Halil Kapucu, eşim sosyal medyada tanıştığı adama kaçtı diyerek yana yakıla Esra Erol'un kapısını çaldı. Aranan kadın bir süre sonra bulundu. Onun da anlatacakları vardı. Kendini savundu elbette ama o dakikadan sonra ortalık fena halde karıştı.
Sosyal medyadan tanıdığınız
Ali Yıldırım'ın yanındayım.
Ben evlenmek istiyorum Şengül'le.
size soruyorum. Hemen evleneceksiniz.
Sosyal medyadan tanıdığı adamı canlı yayında terk etti, yasak ilişki iddiaları canlı yayını karıştırdı.
Ben çocuklarıma dönmek istiyorum. Evlatlarıma.
Her şey Halil Kapucu'nun içinde bulunduğu durumdan çıkamayınca Esra Erol'dan yardım istemesiyle başladı. İddiasına göre eşi Şengül Kapucu sosyal medyadan tanıştığı Ali Yıldırım'a kaçmıştı.
Eşinin sosyal medyada tanıştığı biriyle kaçtığını söylemişti. Şengül'ü bulduk. Bulunca da Ali çıktı. Ali çıkınca da eşi Nuray ortaya çıktı.
Ortada mağdurlar vardı.
Ama Şengül Hanım'ın beraber kaçtığı kişi sevgili seyirciler öyle bir kaçış planlamış ki geride çocuğunu, ailesini ve herkesi mağdur bırakmış.
Çocuğum bir kere binmedi ya. Bisikleti bile satmış. Sen bu kadar mı düştün?
Nasıl evdeki her şeyi satıp sosyal medyadan biriyle kaçtığınızı bir anlatır mısın? Ne için, ne yaptınız o parayı?
Alışverişe kullandık. Hani kaldığımız, yattığımız yerden illaki yani yiyeceğiz, içeceğiz.
Şengül'le kaçınca.
Market yapacağız. Evet, Şengül'le
Şengül abla bak, aç gözünü, aç aklını. Ne olur kendini kurtar.
Aslında herkesin bir planı vardı ve hiçbir şey gizli kalmadı.
Geldiğimden beri Ali'nin ben hep yalanlarını gördüm. Yakaladım. Araba aldım dedi. Kendi evine ben açtım dava dedi. Bitecek dedi.
Böyle bir olay yok.
Yok.
Bu da yalan çıktı.
Evet, hayatın yalanmış Ali dedim.
Yeni tanıştığı adam uğruna ailesini terk eden kadın pişmandı. Canlı yayında kendisinden beklenmeyen bir hamle yaptı.
Ben çocuklarıma dönmek istiyorum. Evlatlarıma. Hiçbir zaman vazgeçmem.
Evlatlarına dönmek istiyor.
Bugüne kadar geçmedim, bugünden sonra hiç geçmem.
bir şey diyemiyorum. Şu anda yayını terk ediyorum. Kusura bakmayın. Çok istiyorsa evlatlarına gitsin o zaman. Bu saatten sonra da benim onunla işim olmaz.
Eşi bir başkasına kaçan adamın tüm olan bitenin ardından verdiği tepki akıl almazdı.
Yani bahane ederek gitti. Şu anda çok pişman. Gittiği günde pişmandı. Ama geri dönemedi. Yani ben onun için bir kere olsun affediyorum. Yani.